E, akciğer kanseri hastalarımızdan gelen diğer bir sık soru da e, bu dönemde bağışıklığı arttırmak için neler yapabiliriz? Aslında bunun e, hastalarımızın sorduğu anlamıyla net bir cevabı yok. Hani şunu kullanalım da bağışıklığımız artsın, bunu kullanalım da koronavirüsten korunalım gibi bir şey yok. Fakat biz e, bu dönemde hastalarımıza, bütün akciğer kanseri hastaları için konuşuyorum, doğal e, yolla alınan e, vitaminleri e, öneriyoruz. Yani e, meyve sebzelerle alınmış e, vitaminleri öneriyoruz. E, evleri bol bol havalandırmalarını, evlerinden çok çıkmalarını öneriyoruz. E, yalnız burada ayrı, ayrılması gereken nokta şu: kemoterapisine devam eden hastalar. Eğer doktorunuz kemoterapimize devam etmemiz gerekiyor demişse e, o zaman kan değerlerinin düşmesi bir takım riskler oluşturabilir. Bu sebeple o kan değerleri düşmesini engellemek için belki ak yuvarları yükseltici bir takım tedaviler kullanıyoruz. Onların e, kullanılmasını e, biraz daha bu dönemde en azından e, yoğunlaştırmakta fayda olacağını düşünüyorum. Doktora bu açıdan da, doktorunuzu takip eden doktorunuza bu açıdan da e, bir tavsiyesi var mı yok mu anlamında e, soru sorabilirsiniz.